Merhaba, ben Neşe Doğan Yüksel, Adalet Bakanlığı'nda çalışıyorum. Adalet Bakanlığı'na atanan ilk psikoloğum bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk çocuk mahkemesi kuruldu. Orada on altı yıl çalıştım. Ondan sonra iki bin üç yılında da Aile Mahkemesi kuruldu ve kendi isteğimle Aile Mahkemesi'ne geçtim. Ben Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Eğitimde Psikolojik Hizmetler mezunuyum. O yıllarda kanunda kimlerin psikolog olarak atanabileceği, üniversitelerin, fakültelerin hangi bölümlerinde, hangi kadrolara kimlerin atanacağı açık bir şekilde yazardı. Ve benim fakültem ve daha buna benzer pek çok fakültede psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanları yer aldı. Ben <clears throat> çocuk mahkemelerinde çalıştıktan sonra kendi isteğimle on altı yılın vermiş olduğu bir belki bıkkınlıkla, belki sıradanlık ve monotonlukla kendi isteğimle aile mahkemesine geçtim. iki bin üç yılından beri de aile mahkemesinde psikolog olarak çalışıyorum. Bunun yanı sıra Adalet Bakanlığı'nda çalışan psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanlarının bir derneği var. Bu derneğin kurucu başkanıyım, kurucusuyum ve başkanıyım ama iki bin yedi yılında kurmuştuk. O kadar çok yapacağımız şey ve iş vardı ki açıkçası herhalde yetişemedik ve dört yılın sonunda bizim elimizden almak isteyen de olmadığı için derneği kapatmak zorunda kaldık. Ve geçen sene yani iki bin on yılı Nisan, iki bin on bir Nisan ayında da derneği kapattık. Ben Adalet Bakanlığı'nda çalışan uzmanları görevlerini üçe ayırarak anlatmak istiyorum size. Adalet Bakanlığı'nda çalışan uzmanlar, mahkemelerde çalışanlardan bahsedecek olursam, burada üç görevi var aslında uzmanın. Aile mahkemesi, çocuk mahkemesi ve ağır ceza, sulh ceza ve asli cezalarda görevlendirmeler şeklinde. Yani aslında iki mahkeme var ve kadro olarak da ya aile mahkemesinde ya da çocuk ağır ceza ve çocuk mahkemesinde çalışır psikologlar. Üçüncü bahsedeceğim alan ise kadrosunda e, psikolog bulundurmayan ağır ceza, sulh ceza, asli ceza mahkemeleridir. Biz diğer görev olarak addedebiliriz bu mahkemelerde çalışmayı. Bu mahkemelerde de biz görev alabiliyoruz. Bunu daha sonra açıklamak istiyorum. Başlangıç olarak aile mahkemesinden başlamak istiyorum. Aile mahkemesindeki uzmanların durumu, çocuk mahkemesinde de gerçi öyle ama e, yasalarla sınırlandırılmış aslında. Bizim yasalarda neler yapacağımız, e, sınırlarımız ve görevlerimiz e, genel anlamda aslında belirli. Bunlardan elbette ki burada çok uzun uzadıya bahsetmek istemiyorum ama e, bu sınırlandırmalar bizim açımızdan hem bir avantaj, bir o kadar da dezavantaj. E, çünkü e, Bizim mesleğimizden olmayan kişilerle birlikte çalışmış olmanın hem bir keyifli tarafı olduğu kadar bir o kadar da çok keyifsiz ve sıkıntılı tarafları var. Sonuçta hakimlerle, savcılarla ve yazı işleriyle uğraşan kişilerle birlikte bir ekip şeklinde çalışıyoruz. Dediğim gibi yasadaki ayrıntıları çok bahsetmek istemiyorum ama aile mahkemesi ve çocuk mahkemesi diye internette nereye yazarsanız yazın, yasalardaki ayrıntıları çok rahatlıkla görebilir ve öğrenebilirsiniz. Aile mahkemesinde çalışanlar psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanı çalışır. Çocuk mahkemesinden bahsedecek olursam orada da psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanı çalışır. Çocuk mahkemesi diye bahsediyorum ama çocuk mahkemesi de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Çocuk mahkemesi ve çocuk ağır ceza mahkemesi. Ama ben ifadelerimde hep çocuk mahkemesi diye uzatmak istemediğim için çocuk mahkemesi diye bahsedeceğim. İkiye ayrılmasının sebebi de suçun niteliğinden kaynaklanıyor. Adı üstüne ağır e, suçlara yönelik olanlar ağır cezada ama ağır olmayanlar ise çocuk mahkemesi denilen e, mahkemelerde yargılanıyor. Tamamen suçun niteliğinden ve yasadaki ayrımdan kaynaklanıyor. Bu çok önemli bir şey değil ama e, yanlış bilgi vermemek için söyledim açıkçası. Aile mahkemesindeki uzmanların görevlerini kısaca söyleyecek olursam, e, burada uzmanlara e, biliyorsunuz mahkemelerde işte tabii ki boşanma davaları, velayet ve şahsi münasebet denilen e, ve evlat edinme denilen davalar bakılıyor e, aile mahkemesinde. Bizlere yönlendirilme nasıl oluyor? Bizlere ya taraflar kendisi ister bize yönlendirilmeyi ya hakim herhangi bir gerekçeyle bize yönlendirmede bulunur. Bize derken tabii ki sadece belki görünürde psikologdan bahsediyorum ama psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanı ile bir arada olduğunu tekrar yinelemek istiyorum. Bu yönlendirmeden sonra psikolog dosyasını inceler ve belli bir gün, belli gün bir belli gün ve saatte tarafları kimi çağıracaksa, varsa çocukları, çocuklarından kimleri çağıracaksa çağırır ve kendi bireysel odasında görüşmelerini yapar. Bizim aslında kabaca görevimiz görüşme yapmak, bir rapor hazırlamaktır. Görüşme yapıp rapor hazırlarken e, tabii ki burada mesleki bir takım şeylerden de bahsetmek gerekiyor. Belki onu birazdan anlatırım ama şu anda genel bir çerçeve çizmek istiyorum. Bizim yazdığımız raporlar e, hakimin e, kararına tamamen ışık tutar. Yani biz karar veren merci değiliz. En son kararı verecek kişi hakimdir. Biz hakimin vereceği kararda ışık tutan kişiyizdir. Aynı şey çocuk mahkemesi için de geçerli. Yani ister aile mahkemesinde ister çocuk mahkemesinde çalışın. Yazacağınız rapor hakimin kararına ışık tutması amacıyla yazılır ve birebir kesinlikle bir şeyi yoktur. Burada kesinlikle hakimin, uzmanların ve yazı işleri dediğimiz yardımcı personelin ekip içinde olması çok önemlidir. Eğer bu ekipteki halkalardan biri açıkçası koptuğu zaman elbette ki mesleğin bir takım, mesleğimizin bir takım sıkıntılarıyla elbette ki karşılaşıyoruz. Ama ben e, yirmi beş yirmi altı yıldır çalışan biri olarak belki bu soru bana sorulmamalı ama ben burada çalışmaktan çok memnunum. Çünkü kendi isteğimle geldim buraya. Alan olarak çok seviyorum ama sizlere tavsiyem alanınızı çok iyi belirlemeniz. Yani eğer siz suçlularla ve e, yasalarla belirlenmiş olan bir takım e, yaptırımlara karşı gelen çocuklarla ya da biraz önce bahsettiğim gibi boşanma, velayet, evlat edinme gibi davalarda mesleğinizi icra etmek istiyorsanız yeriniz burası. Ama tamamen buna karşıysanız ve istemiyorsanız yeriniz burası asla değil. Mutlaka kendinize başka bir alan belirlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Özetle çalışmak istediğiniz yer burası diye düşünürsek burası çok keyif alınacak bir yer diye düşünüyorum. Tabii ki farklı meslek alanlarıyla biraz önce de söylediğim gibi çalışmak keyifli olduğu kadar bir o kadar da elbette ki yıpratıcı olacaktır. Çocuk mahkemesinde çalışan psikologların görevi çok mu farklı? Şöyle, farkı sadece şu, onlar suça sürüklenen, yasada böyle geçtiği için bu tabiri kullanıyorum, suça sürüklenen çocuklar hakkında raporlar sunuyorlar. Onların da karara ışık tutma e, görevleri var. Yazmış oldukları raporlarla dediğim gibi bir karar merci değiller ama e, mahkemenin kararına, hakimin karara yardımcı e, olan e, kişi olarak biz e, görev alıyoruz tamamen. Orada da dediğim gibi psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanı var. E, mesleki işbirliği burada da çok önemli. Burada mutlaka birbirimizden alacağımız e, çok e, yardımlar e, söz konusu. Duruma göre bazen e, tek kişi rapor düzenleyebilir, duruma göre iki kişi ya da üç kişi düzenleyebilir. Bu biraz e, hakimin talebine, e, uzmanın, e, uzman kelimesini de şöyle kullanıyorum. Uzman ne demek? Aile Mahkemesi yasasındaki psikologlar uzman olarak geçiyorlar. Psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanları. Çocuk mahkemesindeki e, psikolog, pedagog ve sosyal hizmet uzmanı ise sosyal çalışma görevlisi olarak tanımlanıyor. Bu kullandığım tabirler yasada yer almış şekli, şekliyledir. Ama ben e, genel bir ifade kullanmak için cümlelerimde ya psikologlar ya da uzmanlar diye bahsediyorum size daha çok. E, Çocuk mahkemesindeki uzmanların, yani psikologların görevi işte biraz önce söylediğim gibi karara ışık tutmak, suça suçun işleniş nedenlerini biraz ortaya koymak, çocuğun var olan bütün özelliklerini ortaya koymak. Bu özelliklerden kastım elbette ki bütün tüm özellikleri, ailesiyle görüşmeler yapmak, okuluna gitmek, çalışıyorsa iş yerine gitmek vesaire gibi hepsi geçerli. Bunların tamamen bir koordinasyonu şeklinde raporuna döküyor ve en sonunda da bir öneri sunuyor. Bu öneri de dediğim gibi bağlayıcı değil ve tamamen hakimin tek takdirine bağlı ve şey hiçbir şekilde hakim ona uymak zorunda olmasa bile Neden uymadığını da aslında açıklamak açıklamak da zorunda. Yani uzmanın kararına ben şu şu gerekçelerle değil, şu, vermiş olduğu öneriyi değil, şu öneriyi yerine getiriyorum diye de gerekçesini sunmak zorunda. Başlangıçta söylediğim üçe ayırmıştım. Aile mahkemeleri, çocuk mahkemeleri ve ceza mahkemelerindeki görevlendirmeler diye. Ceza mahkemelerindeki görevlendirmeleri diğer görevler diye ben ayırıyorum. Üçüncü olarak da bundan kısaca bahsetmek isterim size. Aslında bana göre bu hem çok meşakkatli bir o kadar da çok keyifli bir görev. Nasıl ifade edebilirim? Mahkemeler burada da ağır ceza, sulh ceza ve asli ceza diye ayrılır. Bu ayrım e, yasalardaki dediğim gibi suçların niteliklerine göre e, verilecek e, suçları, verilecek cezalara göre böyle bir ayrım yapılmıştır. Ağır ceza, sulh ceza ve asliye ceza. E, herhangi birinde görevlendirilebiliriz biz. Bu görevlendirmeler sırasında yapacağımız şu: adalet sistemi ve süreci hakkında o kişi çocuğu bilgilendirmek, onun yanında bulunmak duruşma sırasında, sorulan soruları anlamasını sağlamak, düşüncelerini açıklamasına, yani var olan olayı açıklamasına yardımcı olmak ve duruşmada hissedeceği kaygıları azaltmak bizim görevimiz. Yani bizim görevimiz asla o çocuğun ifadesini almak değil, tam tersi ifadesini almasını kolaylaştırmak. Buradaki çocuktan kastım on sekiz yaşından küçük olan, suçun mağduru olan çocuklar. Suçun mağduru olan çocuklardır. Ve dediğim gibi ifade almasını kolaylaştırıp hakimin karşısına onun çok rahatlıkla ifade vermesini sağlamakla görevliyiz. Bunun mesleki olarak bence çok keyifli tarafları var. Çünkü bu konunun ucu çok açık, hakimler bu konuda hiçbir şey bilmiyorlar. Yani zannediliyor ki sadece çocuğun ifadesi al, al, ifadesini alalım, tamam bitti işimiz. Aslında onun arkası ve önü çok önemli. Örnek vereceğim. İşte o çocuğun adresinin saklanması gerekiyor. O çocuğun işte suçu işleyen kişiyle belki de yüz yüze getirilmemesi gerekiyor. O çocuğun belki de ifade verirken kiminde annesinin ya da babasının bulunması çok önemli, onlardan destek alırken kiminde tam tersi anne ve babası yanında olmadığı zaman daha rahat ifade vereceği için orada bulunmaması gerekiyor şeklinde duruşmayı tamamen aslında bizim yönlendirmemiz söz konusu. Bu anlamda bana göre çok keyifli. Belki bir başka psikoloğa sorsanız keyifli olmayabilir ama bu anlamda orada bizim yapacağımız küçük ama çok önemli ayrıntılar var. Bence bu alan, bu görevimiz çok keyifli diye düşünüyorum.
Ee, buraya gelmeden önce ya da bu sırada görevimizi defa, de, sürdürürken bir takım eğitimler alıyoruz. Başlangıç olarak fakültelerin vermiş oldukları eğitimlerin ben yeterli olmadığını düşünüyorum. Ama başta söylediğim işte kendiniz eğer bu alanda çalışmak istiyorsanız açıkçası kendinizi geliştirmek önem kazanıyor ve yapabilecekler gene psikoloğun kendisine kalıyor. Kendi çabalarımızla bir takım şeyler yapıyoruz ama onun dışında Adalet Bakanlığı'nın aslında bizi eğitmekle ilgili bir e, yükümlülüğü de var. Bu da yasalarda belli. Yani diyor ki hakimini, uzmanını, Adalet Bakanlığı'nı, Adalet Bakanlığı eğitir. Bu yasada var. Ama bu e, bana göre çok e, tatminkar ölçüde yapılmıyor. Tatmin edici sıklıkta ve içerikte yapılmadığını düşünüyorum. E, Ama şu var, Adalet Bakanlığı kesinlikle e, hakime de biraz bağlı olarak e, master ve doktora yapılmasına e, izin veriyor. E, biliyorsunuz bu izne tabi, ne kadar isteseniz de belki hakim ya da bakanlık izin vermediği takdirde e, bu tür master ve doktora programlarına ya da herhangi bir eğitim çalışmasına katılmak güç olabiliyor. E, Ama bu konuda Adalet Bakanlığı'nın genel anlamda olumsuz bir bakış açısı yok. Ama e, hakim eğer buna izin vermezse tabii ki bu konuda da e, engellerle karşılaşılabilir. E, bizlerin amiri pozisyonundaki kişi hakimler. Yani bizim sicilimizi dolduran, bir takım işlerimizi yönlendiren kişiler hakimler. Bu anlamda bize çok iş düşüyor. Nasıl? Mesleğimizi anlatmak, yanlışları göstermek, onların bakış açısını bizim anlamamız, bizim bakış açılarımızı onların anlaması için oldukça zaman ve emek sarf etmek gerekebiliyor. Bunun için biraz duruş çok önemli. Duruşumuz eğer işte almış olduğumuz eğitim ve tecrübelerimizi olumlu yönde kullanabilirsek bu duruşu çok iyi sergileyebiliyoruz. Ben bu duruşu çok önemsiyorum. Özellikle duruşmalardaki bahsettiğim o küçük ayrıntıların ardına ardına sahip çıkmak, çıkmadığımız zaman çok büyük hak ihlalleri olabiliyor. Özellikle duruşma, mahkemelerin, mahkeme heyetinin karşısında. Bir o kadar da mahkemelerde çalışan uzmanlar da mağdur olabiliyor. Biz orada mağdurun yanında belki duruşmada bulunuyoruz ama kendi çalıştığımız yerlerde mağdur olabiliyoruz. Bu anlamda işte bizim duruşlarımızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle fakültelerde olmazsa olmazlarımız, etik kurallarımız, uygulamalarımız arttırılmalı diye düşünüyorum. Örneğin ben yirmi beş yıldır belki de üç kişi gelmiştir stajyer olarak mahkemelerde çalışan ve gelen bu üç kişi de kendi isteğiyle gelmiştir. Yani hiçbir zaman bir fakültenin ilgili bölümü benim işte göndermek istediğim beş kişi var, bu beş kişi stajyer olarak geleceklerdir şeklinde bir yazıyla ben şimdiye kadar karşılaşmadım. Oysa ki rutin aralıklarla Hatta ayırıyorum bir, bir sömestr ve iki, iki, birinci sömestr ve ikinci sömestr diye mutlaka ayrı ayrı belli sayıda kişilerin stajyer olarak buralarda çalışması gerekiyor. Bu da kişisel çabalara kalıyor sanıyorum biraz ama fakültelerin bunu mutlaka, yani göz ardı edildiğini düşünüyorum, mutlaka yapması gerektiğine inanıyorum. Belki şey akla gelebilir, e, suçlularla, suça sürüklenenlerle ya da aralarında husumet olan kişilerle çalışmış olmanın çeşitli dezavantajları var mı? İlk bakışta belki öyle düşünülebilir. Ee, örneğin benim e, bir eğitim sırasında birisi, bir öğrenci bana şöyle bir soru sormuştu. Sizin bu anlattıklarınızdan yola çıkarak düşündüm de e, annemle babam sanıyorum benim e, Adalet Bakanlığı'nda çalışmamı istemez diye bir soru sorduğunda ben çok şaşırmıştım. Ama elbette ki anne baba haklı. Ama ben dedim e, belki sokakta daha çok böyle bir şeye maruz kalıyorum. Çok daha risk altındayım. Evet, biz belki de çok fazla suç işlemiş ya da aralarında husumet olan e, ailelerle çalışıyoruz ama emin olun yirmi beş yıldır ben e, böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım. E, ama sokakta çok karşılaştım. Ama burada görevimi yerine getirirken e, kafamızdaki o can güvenliğimiz, kişilik haklarımızın ihlal edilmesi gibi şeylerle karşılaşmadım. Belki şanslıydım ama herhalde yirmi beş yılda karşıma da bir şey gelirdi. Bir o kadar da diğer arkadaşlarımla yaptığım sohbetlerde de aynı durumda olan kişiler olduğunu görüyorum. Çok nadirdir ama bu nerede çalışırsak çalışalım karşımıza gelebilir, öyle bir olasılık var diye düşünüyorum. Dolayısıyla çok büyük bir risk taşımıyoruz ama e, diyelim ki böyle bir risk taşıdık. E, bununla bir şekilde belki zamanla alt etmeyi öğreniyoruz ama emin olun hiçbir şekilde bir riskle karşılaşılmıyor. E, o zaman hakimler de öyle kararlar veriyor ki sokağa çıktığı zaman o kişilerin başına da çok daha büyük olaylar gelmesi gerekiyor. Onlar hatta e, cezasını kesen kişiler. Biz, bizim öyle bir yükümlülüğümüz de yok. Ceza da kesmiyoruz kimseye. Biz var olan görevimizi ifade ediyoruz. Bu anlamda da belki kişilerle e, neden sorun yaşamıyoruz? İşte görüşmeler sırasında kişileri bilgilendirmek, mesleki duruşumuzu çok iyi sergilediğimiz takdirde belki de bu tür sorunlarla karşılaşmıyoruz. Ama biraz muallakta bırakırsak, biraz o duruşumuzu farklı yönlere kaydırırsak belki de bu tür sorunlarla karşılaşma riskimiz daha fazla olacaktır düşünüyorum. Ee, burada hakim, psikolog ve savcı ilişkisinin öneminden bahsedeceğim. Burada hakime ve psikoloğa bağlı olarak bir takım şeyler gelişiyor. Hepsi bence gene aynı noktaya geliniyor. Ee, mesleki olarak, birebir olarak, e, mesleki olarak e, uygun araç Gereçleri biraz kendi çabalarımızla açıkçası yürütüyoruz. Buna bütün kullanılacak testleri ve ölçekleri de sıralayabiliriz. Bunların alınacak olan eğitimlerini de sıralarsak bunlar tamamen e, psikoloğun kendi açıkçası e, maddi manevi gücüne bağlı. Bu konuda her ne kadar e, hakim ya da Adalet Bakanlığı köstek olmasa da bir o kadar da yalnız bırakılıyoruz. Bu biraz açıkçası bize bağlı kalıyor. Ama e, basit anlamda şunu söyle, söyleyebilirim, aklıma geldi şimdi. Örneğin bir suça sürüklenen çocuğa diyelim ki görüşme sırasında herhangi bir test uygulamanız gerektiğinde var olan testlerin hiçbirinin uygun olmadığını görüyorsunuz. Örnek vereceğim. Örneğin cümle tamamlama testindeki bir basit soruyu bile anlamakta güçlük çeken e, çocuklarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla e, bu kadar basit bir testin e, geçerliliği ve güvenilirliği tartışılırken bana göre uyguladığım çocuktan dolayı bir başka testi uygulamam güç olabiliyor. Ama yaşına göre tabii ki S A T veya ebeveynlerine uygun T A T gibi bir takım testleri elbette ki kullanabiliyoruz. Ama bunlar dediğim gibi tamamen bizim kişisel çabalarımıza bağlı. Evet, bu mesleği belki şu anki konuşmalarımda tavsiye ediyorum. Hem bu bir dezavantaj, buna cevap veren kişi ben olmam ve belki benim olmayıp da işe yeni başlayan ya da böyle bir beş on yıldır çalışan kişinin olması farklı cümleler sarf etmesine neden olabilir ama e, zaten şey düşünüyorum, eğer ki keyif almasam ben bu kadar süre burada kalmazdım. E, bir zorunluluğum olduğu için belki çalıştığım düşünülebilir ama herhangi bir zorunluluğum da yok açıkçası. Bu anlamda benim açıkladıklarım belki güven verici olabilir. E, bir defa çok hayatın içinde oluyor insan. E, Suça yönelen çocukların ailelerini, çocuklarını gördüğünüzde kendinizi görebiliyorsunuz. Boşanan, boşanmak isteyen ya da istemeyen bir aileyle ve onun çocuğuyla görüşme yaptığınızda, kendinizi onların yerine koyduğunuzda kendinize çok katkı sunacak şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ben bunun çok büyük avantajını taşıdığımı düşünüyorum. Her gün hayatın içinde kesinlikle pek çok şeyi burada gözden geçirmek çok büyük katkı sunuyor bana diye düşünüyorum. Belki de bazı eğitimlerde dahi bu deneyimi kazanamazken burada kazanmak bana çok mutluluk veriyor. O anlamda da sizlerin kendiniz eğer istiyorsanız kesinlikle Adalet Bakanlığı'ndaki mahkemelerde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Kadrolar dolmadan beklerim. Bir gün belki de birlikte çalışırız. Teşekkür ederim.